İyice sürmen lazım.
Ayla Sevim hocamız var. Kazı çalışmalarında duvardaki
Biz buraya Yalova'dan minibüse geldik. 6 saat minibüs yolculuğumuz sürdü. Saat 9.30'da trene bindik. Tren yolculuğumuz sıcaktı. Yani tren sıcaktı. Ama güzel geçti. Ben Tuz Mağarası'nı çok güzel buldum. Figürler de çok güzel. Farklı figürler var. Hayvan figürleri de ağırlıklı.
Tuz Mağarası Çankırı'ya büyük bir turizm hareketi getirdi. Hem tuz üretimi hem de onun dışında bayağı bir turist geliyor buraya. Mağara tabii daha önce farklı mağaralarda bulundum. 18 kilometreymiş galiba bana verilen bilgiye göre. Oldukça geniş, büyük galeriler var. Daha henüz başlangıcındayım mağaranın. Tabii etkileyici. Söylendiğine göre astıma ya da KOAH gibi rahatsızlıklara da iyi geliyormuş. Ama ben şeyi hissediyorum, yani burada rahat nefes aldığımı hissediyorum.
Çok değişik geldi, çok güzel. Ben ilk defa geliyorum. Güzel bir yermiş. Suyun da çok faydalı olduğunu böyle egzama için, kaşıntılar için. Suyunu aldım. Çıkışta tuzunu alacağız. Yemeklerde kullanmak için de faydalı olduğunu söylediler.
Tuz Ekspresi'nde gelirken çok eğlendim. Kalkışta gayet rahattı. Çok güzel geldik. Ondan sonra buranın tuzları çok güzel. Yedim, tattım, çok güzeldi. Çok şifalı.
Tekrar gelmek ister misin Çankırı'ya?
Evet, buraya gelmek isterim bir daha.
Çankırı'ya geldiğim için çok mutluyum. Yani tuzun memleketine geldim. Mağarada da mağarayı da çok beğendim. Daha önce Ankara'da Tuz Gölü'ne gitmiştim. Buraya da Çankırı'yı da çok beğendim gerçekten.
Tuz Gölü mü güzel, Çankırı mı güzel?
Çankırı güzel.